Korkma Sönmez bu şafaklarda yüzden Al sancak Sönmeden yurdumun üstünü tüten En son acak O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim Milletimindir ancak Çatma Kurban olayım şehrine ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal Ben ezelden meridir hür yaşadım hür yaşarım Hangi çılgın bana zinciri vuracakmış şaşarım Kükremiş sel gibiyim bendim içi iner aşarım Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Garbın afakını sarmışsa çelik sıhlı duvar benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma, sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın kim bilir belki yarın belki yarından da yakın belki yarından da yakın bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda Canı cananı bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda Ruhumu senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne na mahremeli Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secre eder varsa taşım Her hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruh mücerret gibi yerden naşım O zaman yükselerek arşa değer belki başım Belki baş. Belki. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmi Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet Hakkıdır hakka tapan milletimin istihlal Milletimin istihlal